Alalım.
İnanamıyorum ya, bir daha görüşmüyoruz abla dedi.
Bir daha yapacak bir şey yok.
Ya sen ne kadar kötü bir çocuk oldun.
100 dolar verdim biraz önce, çocuk hakkını verecek yani.
Rüşvet aldım abla, rüşvet.
<laughs>
Evet efendim, muhallebili kek yaptık. 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık su, 2 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya kullandık. Muhallebisi için de 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı margarin, 3,5 su bardağı süt kullandık. Üzeri içinde yapmış olduğumuz muhallebiyi açmak için biraz süt ve 1 kaşık kakao kullandık. Öncelikle yumurtalarımızı ve şekerimizi iyice çırptıktan sonra diğer malzemeleri ilave ettik. Kekimizi pişirdik. Daha sonra pişen kekimizi sıcakken ortadan keserek iç kısımlarını aldık ve muhallebiyle doldurduk. Birbirine kapattık. Daha sonra ayırmış olduğumuz muhallebiyi biraz sütle açarak önce beyaz kısmını, daha sonra da kakao karıştırarak tekrar üzerine kakaolu kısmını dökerek servise aldık. Afiyet olsun efendim.
Peki, ellerine sağlık Emine Sultan.
Afiyet olsun.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Her şey